Merhaba arkadaşlar. on Temmuz İstanbul yarış programı ile karşınızdayım. İstanbul'da dokuz koşulu bir program mevcut. İkinci Altılı Ganyan programını sizlere değerlendirmeye çalışacağım. Arkadaşlar, yedili plasenin ilk ayağında bir numaralı, numaralı Rose of Paradise son iki koşusunu kazanma başarısı gösterdiği için benim sizlere önereceğim e, tek at arkadaşlar. Yedili plase için bir numaralı, bir numaralı Rose of Paradise yeterli. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı Arapların bin metre mesafedeki çim yarışıyla başlıyor arkadaşlar. Maiden bir koşu. Ben sizlere burada bir tane at önereceğim. Sonrasında siz istediğiniz atı e, derecelerine göre, kendi çıkardığınıza göre, duyumlarınıza göre istediğiniz atı, atı yazabilirsiniz arkadaşlar. altı numaralı Altılı Ganyan'ın ilk ayağında altı numaralı Kayasel benim sizlere önereceğim at arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz. E, Kayasel'in anneden kardeşlerine baktığımız zaman e, İzbırak ve bir milyar barajını geçen iki tane de kardeşi var. Nilda ile e, Bilge Kurt. E, altı numaralı Kayasel'in kardeşleri Özcan Yıldırım'ın da binmiş olması nedeniyle altı numaralı Kayasel benim sizlere önereceğim ilk ve tek at. Sonrasında siz istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında üç numaralı Defem, bir numaralı Harput Rüzgarı ve dört numaralı Azmantor benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar ki e, Defem Mahmut Hamidi ile e, bizleri yanıltmadı. Koştuğu koşularda birinci olması olma başarısını gösterdi. En son çimde e, koştu ve çimde de kazandı arkadaşlar. E, dil bağı taktıktan sonra e, değişik, yani farklı bir e, sınıf atlayan Defem benim sizlere önerdiğim ilk at. Bir numaralı Harput Rüzgarı'nın bin beş yüz metre mesafede yapmış olduğu bir otuz bir elli yedi ve bir otuz iki yetmiş iki, bir otuz iki yetmiş beşlik derecesi dikkat çekici, değerlendirmekte fayda var. Azmantor'da ise son e, kötü koşmuş olduğu koşunun izlerini silmeye çalışacak. Özcan Yıldırım ile kazanmaya yakın arkadaşlar. Azmantor'a dikkat diyelim. Sonrasında siz istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında dört numaralı Zlatibor ilk atımız, iki numaralı Last Impact ikinci atımız ve bir numaralı The Dervish olmazsa olmazımız arkadaşlar. The Dervish büyük ihtimalle koşuyu önde kabullenecek. Last Impact arkasına kaşı, takılacak ve dört numaralı Zlatibor da bunları potaya e, avlamaya çalışacak arkadaşlar. E, dolayısıyla da ben üçünü ayıramadım. Fotoda bitmesini beklediğim bir yarışta dört numaralı Zlatibor, iki numaralı Last Impact ve bir numaralı The Dervish burası için yeterli. Derecelere baktığımız zaman Zlatibor, Zlatibor'un iki bin metre mesafede iki sıfır dört seksen dört ile e, Çakal'ın geçildiğini görüyoruz ki e, son yarışında yine iki bin metrede iki sıfır yedi doksanla burada beraber koştu. My Bride'a e, geçildi arkadaşlar. Orada da Özcan Yıldırım ata çok güvendiği için My Bride'ı önde boş bıraktı. Sonrasında da yetiştiremedi. E, Last Impact'in koşularına baktığımız zaman iki bin metre mesafede iki sıfır altı kırk sekiz ile e, ikinci olduğu koşuda, e, Dark Phoenix'in arkasından ikinci olduğu koşuda sonrasındaki iki bin yüz metre mesafeyi e, çok rahat bir şekilde Kingdom, Kingdom of Fire'ın arkasında takip edip e, düzlükten sonra artırarak koşuyu başarma, kazanma başarısı gösterdi. E, ve bir numaralı The Dervish son iki bin metre mesafeli koşuyu çıktığı gibi kazanma başarısı gösterdi. E, bu üçlünün potada buluşup potada birinciyi belirleyeceğini tahmin ediyorum. E, dört numara bir adım önde, sonrasında iki numaralı Last Impact ve bir numaralı The Dervish sizlere önerim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında iki numaralı mister Görkem geçen sene e, Fetih koşusunu kazanma başarısını göstermiş olması nedeniyle benim sizlere önereceğim ilk ad arkadaşlar. E, yalnız e, mister Görkem Fetih koşusunu grup koşuyu kazanırken burada dördüncü ad, yani e, yüzde elli sekiz finesi geçme başarısı gösteren e, mister Görkem yarın favori çıkarsa e, mister Görkem'i de Faiz Action veya uçan fili çok önde boş bırakıp e, uçan filin kazanmasını sağlarlarsa, yani uçan fil kazanırsa şaşırmam arkadaşlar. Dolayısıyla iki numara mister Görkem'in iki bin dört yüz mesafede yapmış olduğu dereceler ile birinci atımız, e, rakibi ya rakip yazmak isteyenlere benim bir alternatif bankom arkadaşlar. Rakip, rakip yazmak isteyenler e, bir numara Distin Shining, e, dört numara e, Fearless Action ve beş numaralı uçan fili yazabilirler. Fearless Action'ın yalnız şöyle bir durum mevcut arkadaşlar. Mesafe uzadıkça iki bin dört yüzde çok varlık gösteremiyor gibi. Yani şeyleri düşüyor ama iki bin sekiz yüzlere bir bakıyorsunuz ikinci olabiliyor bin dokuz yüzde. Yani ne zaman nasıl koşacağı belli olmayan e, bir at. Dolayısıyla dikkat etmekte fayda var ama e, geçen sene bu koşuyu kazanan mister Görkem benim sizlere önereceğim banko at. E, Distin Shining'de rakibi arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında e, sizlere bir tane at önereceğim arkadaşlar. Sonrasında siz hangi e, tuttuğunuz atları yazabilirsiniz. altı numaralı Sakal Aydın. Bu pist ve mesafede yapmış olduğu bir otuz iki yirmi bir, bir otuz iki yirmi yedi, bir otuz üç yirmi üç ve bir otuz iki otuz altılık dereceleriyle birinci, dördüncü, birinci olan Sakal Aydın benim sizlere önereceğim e, tek at arkadaşlar. Sonrasında siz e, istediğiniz atı Sakal Aydın'ın arkasına yazabilirsiniz arkadaşlar. Gökhan Kocakaya ile Sakal Aydın benim banko atım yarın için. altı numaralı Sakal Aydın tabela ayağında benim banko atım yarın için arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında yine bir tek önereceğim arkadaşlar size. dokuz numaralı Bye Bye Lullaby. Bye Bye Lullaby'a baktığımız zaman İstanbul'da bin iki yüzde ikinci, yine İstanbul'da bin iki yüz metre mesafede birinci olduktan sonra bin dört yüz sentetikte onuncu tabelaya girememiş ve bin iki yüz sentetikte yine on üçüncü tabelaya girememiş ama çime çıktığı zaman bin dört yüz metre mesafeli çimde bir yirmi üç kırk dokuz ile Serbülent'in arkasından Bye Bye Lullaby koşu ikinci olarak tamamladı arkadaşlar. Dolayısıyla da Bye Bye Lullaby yarın için İstanbul'da Altılı Ganyan'ın son ayağında benim sizlere önereceğim tek ad arkadaşlar. Tek bir rakibi var. O da iki numaralı Tatlı Bahar. Ee, yüz yetmiş dört gün sonra koşacak olan Tatlı Bahar Bye Bye Lullaby'ın bin dört yüz metre mesafeli çim yarışında rakibi arkadaşlar. Kısaca koşuları özetleyecek olursak arkadaşlar, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında altı numaralı Kayasel Özcan Yıldırım ile benim sizlere önereceğim at. İstediğiniz atı sonrasında yazabilirsiniz. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında üç numaralı Defam favorimiz, alternatif bankomuz. bir numaralı Harput Rüzgar rakibi dört numaralı Azmantor Özcan Yıldırım ile son koşunun izlerini, kötü izlerini silmeye çalışacak arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında dört numaralı Zlatibor. Yine e, sizlere önereceğim ilk atımız iki numaralı Last Impact ve bir numaralı Derviş e, rakipleri. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında iki numaralı mister Görkem favorimiz. E, sonrasında bir numaralı Distinct Shining'de rakibi ama e, dört numara, beş numara Uçan Fil ve dört numara File Section'a dikkat arkadaşlar. Uçan Fil önce çok boş bırakırlarsa e, koşu, koşuyu koparabilir. Dikkat. Dikkat diyoruz. E, tabela ayağında altı numaralı Sakal Aydın benim sizlere önereceğim tek at arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz. Ve altılı Ganyan'ın son ayağında dokuz numara Bye Bye Lullaby yine e, altılı için önereceğimiz e, tek at arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve platformlarda paylaşırsanız bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Yarın için sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun ve sizin yazdığınız atlar kazansın arkadaşlar. Hepinize İstanbul'dan bol şanslar arkadaşlar.